Merhaba.
Biz sözümüzü tuttuk, durduk, bekledik.
Tamam.
Sizden de...
Yürüyerek gideyim çünkü dişçiye gidiyorum. Benim bitmeyen bir diş macera.
Ha yine mi? Evet.
Ben diş ameliyatı oldum. O gün konuşamıyorum ama ve haber de yolladım.
Evet.
Hani arkadaşlar aşağıda dört beş saat boşuna beklemesin.
Evet.
Çünkü dişten uyuşturuluyor ve hani ağzım hareket etmiyor.
Evet.
Ama beni orada hala bekleyip arabaya binerken üzerime gelinince ben de biraz agresif yaptım.
Hmm.
Çünkü zaten canım aşırı yanıyor yani.
Hmm. Anladım. Şimdi açıklamanızı duyduktan sonra onlar da anlamıştır.
Hande Hanım peki Yani sonuçta doktordan çıkıyorum. Yani ameliyattan çıkıyorum orada. Röportaj beklenmesi de birazcık aşırı oldu.
Hmm, anladım.
Bir de ben haber de yolladım. dört saat kimse kapıda beklemesin boşuna diye ama buna rağmen bekleyip röportaj yapmayınca da bana tavır alınması birazcık ters olmadı mı?
Hmm.
Yani ben zaten hepsini düşünüp planlayıp size haber yolladım.
Evet, size evet. Haberde verdim.
Ben bu işi bilen biriyim sonuçta, kimseye böyle bir şey yapmam sonuçta.
Ha. Anladım. Biz, biz de az önce ne yaptık? Siz dediniz ki mağazaya gireceğim. Tabii ki dedim. Kameraları indirdik, bekledik sizi.
O gün de dişçiye gidiyordum.
O gün ben yoktum.
O gün de dişçiye gidiyordum. Mağazadan sadece bir şey değiştirdim.
Anladım.
Yani hazır Nişantaşı'na gelmişken e, işimi halledip gene doktora gittim.
Anladım.
Yani şu anda da doktora gidiyorum.
Hı. Peki bir şey diyeceğim. altı saatlik bir operasyonla herhalde.
Ben Nişantaşı'da zaten niye geleyim, gezmeye mi geleceğim? Doktora geldim yani.
<laughs> Ama bugün bir de alışveriş de yaptınız herhalde.
Ya şu anda yine bir eşofman almıştım, değiştirdim.
Anladım. Ama,
Ee, gene dişçiye gidiyorum işte.
ama bayağı fit gördük, böyle spor gördük sizi.
Ben artık çok zayıfladım. Evde yoga yapıyorum.
Oo.
Pandemi bana yaradı yani ilginç bir şekilde.
Ger- gerçekten yaramış. Şöyle bir baktık. Aa dedik Hande Yener mi falan da yaptık
Yani <laughs>
Kısa
kendi kendimize.
kendimi keşfettim.
durabilir miyiz? Bir şeyler sorabilir miyiz? Çok kısa.
Kısa böyle ufak.
Nasıl gidiyorum? Geldim doktora şu anda.
Hande Hanım, size yaş sorabilir miyiz hanımefendinin yaşı?
Allah Allah, gören <laughs> gören beni şey yapıyor, şey yapabilir misin? Bak geçtim şu anda.
Peki onun dışında neler yapıyorsunuz? Tamam evet doktora gideceksin ama neler yapıyorsunuz?
Ben bir doktoruma gideyim de dönüşte zaten
Nasıl gidiyor? Peki dişler, dişleri yaptırmak çok pahalı mı? Özel bir diş mi yaptırıyorsunuz?
diş zaten pahalı bir işlem ama yani ağrısı tarifsiz bir ağrı.
Evet. Şu anda ağrıyor mu? İnşallah ağrımıyordur.
Şu anda ilk kez bugün geçti. İlk kez bugün geçti.
E biz de karşılaştık falan diyor şu.
Ben iki gün önce acile gittim.
Aa.
Yani gece tuttu ağrısı. İki gün önce evet, çünkü sonuçta işlem yapılıyor ve bekleniyor.
Diş ağrısından dolayı. Ama mesela şeyden de korkuyorlar. Pandemi sürecinde bu diş işleri, hastane işleri biraz riskli oluyor diyorlar ama.
Valla ağrıyan diş varken ne yapacaksın?
Değil mi?
Pandemi var gitmiyorum ya da hastasın, ameliyat olman gerekiyor, pandemi var olmayacağım mı diyeceksin.
Değil mi? Dikkat etmek.
Bence gerek yok o kadar abartmaya. O yüzden şu anda gene dişçiye gidiyorum.
Peki, peki son olarak efendim en son Demet Hanım'la buluşacaktınız, bir şeyler yapacaktınız vesaire oldu.
Nasıl yapalım işte, bir ortam mı var?
Programına mesela davet etti mi sizi?
Ortam mı var yani?
Programına davet etti mi?
Hayatım pandemiden ötürü zaten programlara da gitmiyorum.
İbo Show'a gittiniz, hatta orada da çok gündem oldu.
Ya yılbaşı bir kere.
O da çok gündem oldu oturduğunuz için.
Yani bir kere olunca bin kere olmuyor. Bir kere bir kere.
Davet geldi mi?
Tabii ki geldi de ben şu anda hiçbir yere katılamıyorum.
Ama siz...
Çünkü şöyle bir gerçek var. Ben annemle yaşıyorum.
Evet.
Annem yaşlı.
Daha dikkat etmeniz gerekiyor.
Evde yatıyor.
Yani ben öyle herkes gibi gidip onu bunu öpüp eve gelip çekim yaptık deyip takılamam. Yani biraz hassas olduğumu çok belirtiyorum ama anlamıyor kimse nedense.
Anladım. Bu pandemi süreci size çok şey katmış herhalde anladığım kadarıyla. Mesela siz neler söyleyebilirsiniz? Pandemi süreci size neler kattı kısaca?
Şu an burada anlatamam. Dişçiye gidiyorum. Görüşürüz demiş.
Anne abla.